Sizlerle beraber onları gizlice video çekiyoruz.
Video çekiyor size.
E, şu an kaydı toplamaya çalışıyorlar. Devam ediyor arkadaşlar. Şu an zerdeçal toplamaya çalışıyor.
Abla da şey yapıyor. Abdü.
Bu da mallık yapıyor.
Abdü bu mallık yapıyor.
Aa, otun içine girdim. Okulun arka bahçesindeyiz bu arada.
Ama şu mavinin şeyi
Seni döverim çocuk. Seni döverim.
hadi lan saatlerce şu dala uzanmaya çalışıyorlar.
Gerizekalılar
Arkadaşlar bakın orada bir sürü çağrı var. Ama hiç toplayamıyorlar.
Abla Çağla değil onlar. Kayısı, o Zerdali her neyse.
Zerdali işte.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ravza.
Bunlar hala toplamaya çalışıyor arkadaşlar.
İki ayağımı tut. YouTube'a mı koyacağım? Alacağım.
Ne ya? Hay evet.
Aa. Bir şey diyeceğim.
Ne ya?
Ben senin hesabını takip ediyorum ha. Ben de.
Bana ne? on dört aboneyim.
on dört abone.
Arkadaşlar elli abone olursak o bin parçalık yapması yapacağım. Hemen olmalıyız. Videosunu göstermiştim size.
Mezun olduk arkadaşlar.
Ben beşinci sınıfa geçiyorum. Bu kim ya? Bu da mallık yapıyor.
Bu da gerizekalı.
Ağaçların içinde özel bir yer var. Oradan gidiyorum. Şuradan çıkıyorum. Bokumdan giriyorum. Tövbe tövbe. Bu da benim gerizekalı arkadaşım işte.
Abi bırak lan telefonu. Telefon çaldım.
Telefonu çal.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın.